Seni çok iyi anlıyorum bu arada Memduh abi. Eee, tecrübenle beraber çok güzel bir analiz yapıyorsun.
Teşekkür.
Bu iş duygularla olmaz.
Olmaz.
Rakibini rakibini yenmenin, eee, taktiklerinden bahsediyorsun.
Asla.
Ama abi şöyle bir şey soracağım.
Evet.
Yani sence toplumların doğasında da biraz, hani, rakibe karşı hafiften sert ya da böyle hani, bana ama şey deme abi ya bak Kemal Kılıçdaroğlu yaptı olmadı değil. Kemal Kılıçdaroğlu tam olmadı. Hani biraz daha farklı bir karakter yani Erdoğan'a karşı yani biraz daha hani böyle cesur hamlelerle, eee, giden, ya bu sadece söylemle ilgili değil, duruşla da ilgili bir şey yani. Hani anlatabiliyor muyum? Böyle olması mesela ne bileyim bugün daha bir örnek, örnek vereceğim. Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, grup toplantısı vardı sabah. Ey C H P, ayağını denk al dedi. Bak ayağınızı denk alın dedi C H P'ye. Dört tane de, e, gazeteciyi işte, e, bu Kayda Geçsin programını yapanlar Halk T V'de dört tane gazeteciye de, e, onlara da muhabir diyerek aşağılayarak yani, e, onlara da tehditler
Muhabirlik, muhabir, muhabirlik, muhabirlik harika bir meslek ya.
Hayır, ama, ama şeyi abi meslek anlamında biraz başlangıçtır yani muhabirlikten başlayıp sonra <unintelligible> Hayır, ben orada
Müthiş bir şey. E olabilir, ne olacak canım? Yani hiç kimse kimse kap, kapı aralığına oturmadan baş köşeye kurulamaz çocuklar. Şimdi Türkiye'nin en büyük gazetecileri.
Evet doğru öyleler ama ben şey diyorum yani, e, oradaki dilin ne olduğunu az çok anlayabiliyorum.
Baş ver.
O muhabirden kastının yani onu şey yani biraz küçük görüyor kendince.
Onlar alınmaz.
E, ve, ve çok sert yani hem C H P'ye hem C H P'ye hem de bir yere kadar da C H P'ye yakın, e, gazetecilere diyelim bir, bir yere kadar da, e, hakaretler ve tehditler anlamında cümleler kurdu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.
Onlar alınmaz. Ferit.
Bak az değil abi, az değil.
Okudum, okudum.
Hani aradan dört saat kadar geçti. Devlet Bey meclise gitti. Özgür Özel de gitti abi elini sıktı.
<laughs> Ya bak.
Şimdi ya şimdi Allah Allah hani
Gördüm. Ama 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 Devlet Bahçeli DEM Partililerin de ellerini sıktı.
Doğru, doğru evet.
Süleyman Dem Süleyman Süleyman Demirel siyasi yasağa kalktığında artık toplantılara gitmeye başlamıştı. Kenan Evren Süleyman Demirel'in başbakanlığını silah zoruyla alıp onu hapse atan adam. Bir toplantıda mecburen karşılaştılar tabii Süleyman Demirel'le Kenan Evren. Çıkışta gazeteciler Süleyman Demirel'e sordu. Sayın Demirel dediler, Kenan Evren'in elini sıktınız mı? Ya neresi sıkacaktım dedi. <laughs> Şimdi yani ya siyasette de
Abi ama işte demek ki bu siya-, siyaset böyleyse demek ki ya ben buna abi alışamadım. Belki tam anlama garibime gidiyor anladın mı yani?
bak şuna alışacağız. Şuna. Eğitimli seçmen böyle bir şeye güler geçer. Bak eğitimli. Daha önce anlatmıştım belki bir ihtimal ama ne olur çok önemli bir daha anlatayım. Akıllı insan, akıllı insan, kaybedecek şeyi olan insan kabadayılık yapmaz. Bir İstanbul'da bilenler bilirler, Çin pavyon vardı bir zamanlar. Ben orada da orkestramla beraber bir ara şarkı söyledim.
Çok o dönemlerin, bundan elli sene önce, elli iki sene, elli beş sene önce bir beyefendi geldi. Çok kaliteli bir pavyondu. Hatta bizden önce orada Özkan Acargil Orkestrası vardı. T R T Radyosu'nda çalışıyorlardı. Neyse. Ben de şarkı söylüyorum. O yaşlı beyefendiye böyle daha tipsiz, it kopuk ama genç birisi sürekli musallat olmaya başladı. Sürekli ama. Bir şey oluyor, adamcağız hep gülüyor geçiyor, gülüyor geçiyor, gülüyor. Sabah saat dört. Öteki serseri hala serserilik yapıyor. O neredeyse benim bu yaşıma kadar gelmiş, ben de ya da bu yaşıma on yaş kadar genç am- amca beyefendi sesini çıkarmıyor, susuyor. Meğer bir kadın olayı. Kadıncağızın bir tanesinden herhalde o yaşlı amca diyelim ki anlaştı. Öteki de o, o kadına şimdi var ya bir film, dizi film pavyonda çekiliyor. Unuttum, Yılmaz Erdoğan'ın. Onu izliyor, izleyenler benim gözlerinin önüne getirsinler. Bitti, adam çıkmıyor yalnız. Gitmiyor. Herkes gitti. Öteki de gitti. O serseri de gitti. Orkestra toplanırken ben amcanın yanına gittim. Beyefendi dedim. Sizi tebrik ediyorum. Müthiş bir şeysiniz. Bu nasıl bir sabır dedim. Nasıl sabrettiniz? Dedi ki bana, evlat, ben varlıklı bir iş adamıyım. Benim kaybedeceğim çok şey var. Ben bıçak çekmem. Silah kullanmam. Bu serseri. Ben buna uyarsam bıçak da çeker, şuradaki şişeyi kırar, kafamda parçalar, kalbime sokar, beni öldürür götürür. Ben onunla niye uğraşayım dedi. Ne çamura taş at dedi, ne üstüne sıçrasın. O adam akıllı olduğu için zengin olmuş. Öteki serseri olduğu için fakir fukara olmuş. Sadece kabadayılık yapıyor. Ama keserim bunlar aslarım lan. Çıktır lan bir bok yiyemezsin işte. No, sonra o amca, o yaşlı amca üç kişi gönderir ertesi gece oraya. Adamlarını gönderir. Ağzına tükürür onun. Kolunu, bacağını, her tarafını kırdırır. Ya siyaset de böyle bir şey ya. Ya şimdi bunlar, bunların bütün kabadayılıkları zavallı cahil, cahilleri kandırmak için.
Vallahi Memduh abi, Memduh abi, Memduh abi bir şey söyleyeceğim ama kimse kusura bakmasın ama Erdoğan böyle davranmıyordu. Erdoğan zamanında bu devlet tağut devlettir, yani şeytana tapan devlettir gibi cümleler kurmuş bir kişidir zamanında yani.
Evet, doğru.
Yani tamam anlıyorum, normal, no, normalleş
Doğru. Ama aynı Tayyip, aynı Tayyip Erdoğan ben ama aynı Tayyip Erdoğan milli gömle, görüş gömleğimi çıkardım diyen, papaz elbisesi giyerim gerekirse diyen. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi, müsaade eder misin? Belki erken mi olur bilmiyorum ama galiba başlığımız çok güzeldi senin.
Biz gençken duyardık ilk delikanlılık yıllarımızda. Film Türk, siyah beyaz Türk filmlerinde bütün büyük aşklar büyük kavgayla başlar. C H P ile A K P aşk yaşayabilirler. Bak bu lafımı unutmayın. Her an C H P A K P aşkı başlayabilir. Bunu da yaklaşık yine sen, ben, Ali, değil mi? İki senedir program yaptık ki yapıyoruz. Yine inşallah yaparız. Hep söylemişimdir. Demişimdir ki bakınız, Türkiye'de de siyasetin bir noktaya geldiğinde artık orada işte o benim encümeni daniş dediğim, dediğim ellerinde siyasi askeri güç olmayan ama bütün iş dünyasıyla birlikte bütün üniversiteleri, bütün generalleri, bütün polis müdürlerini etkileyebilecek güce sahip insanlar vardır. Etkilerler onlar. İnanın etkilerler. Öyle bir noktaya gelir ki hiç hele bugünkü teknolojide, bugünkü teknolojide, bugünkü kapalı gişe WhatsApp'larda falan öyle kumpaslar kurulur, öyle kumpaslar kurulur ki bir bakmışsın M H P birden gitmiş, bir bakmışsın M H P kapatılma aşamasına gelmiş. Bugün Sinan Ateş'in saydığı isimler tutuklanmış ya da a, hızla mecliste dokunulmazlıkları kaldırılmış. Mecliste olanların hızla anında C H P ile A K P karar verdi mi hepsinin dokunulmazlığı kaldırılır. Pat çıkmışlar mahkeme karşısına, Anayasa, e, Yargıtay Başsavcısı kapatılma terör partisi oldu. Organize suç örgütüne dönüştüğü iddianameleriyle hazırlamış. M H P kapatılma aşamasında gelmiş. C H P ile A K P ulusal birlik hükümeti kurmuş. Bunlar olabilir. Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün İsrail'in gözü bizde değişinin altında kendi seçmenlerine C H P ile barışırsan bana kızmayın mesajı var.
İyi de abi bu, bu, bu davranış peki C H P'ye fayda mı sağlar, zarar mı sağlar?
Çünkü beni ilgilen, beni ilgilendirmez kime yarar, kime fayda, zarar vereceği. Beni ne ilgilendirir, bana ne? Ben bu davranışların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde bulunduğu tehlikeyi ortadan kaldırıp kaldırmayacağına bakarım. Türkiye gerçekten inanılır, güvenilir. Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel yetkilerinin tamamının kaldırıldığı, sadece temsili bir cumhurbaşkanına dönüştüğü ve parlamentoda anayasa değişmeden, parlamentoda, hayır yetkiler anayasa değişikliği kaldıracak ama parlamentoda seçilecek e, ne bileyim o yeni maddeye koyarsın, belki de başbakanlık olabilir bu bir sistemle. Recep Bey köşküne çekilip, yetkisiz çekilip kaldığında aşağıda herkesin, bütün dünyanın ama bütün dünyanın saygı duyabileceği, A K P'li vekillerin de saygı duyabileceği, C H P'li vekillerin de saygı duyabileceği, teknokrat ve devlet adamı kimliği ağır basan. Mesela Mansur Yavaş. Şu anda Mansur Yavaş'ı getirip Recep Tayyip Erdoğan'ın yetkilerini aldıktan sonra başbakan yapsan, parlamentoya karşı da, yargıya karşı da kuvvetler ayrılığı ilkesi devam etse, Mansur Yavaş harika bir hükümet kursa ki kurar bence, Parlamentoyu da arkasına alsa M H P yok. DEM Parti istediği kadar muhalefet etsin. İstediği kadar muhalefet etsin. Ne olur biliyor musun Türkiye? Türkiye şaha kalkar. Türkiye şaha kalkar.